Veli burası Çorum'un en güzel yeri biliyor musun?
Olur. Bugün otelden izin alman çok iyi oldu. Çünkü bizim buradaki işimiz bitiyor. Biz yarın gidiyoruz. Hop! <laughs>
Neydi ki buradaki işiniz?
Boş ver canım, uzun hikaye.
Anlat anlat. Ben bayılırım uzun hikayelere.
Gerçekten mi? İster misin?
Gerçekten isterim.
E şimdi ben doğduğum zaman...
Yok yok. Doğuma girmeyelim. Orası biraz sancılı. Biraz daha ileri sarar mısın?
Nereye kadar saralım mesela?
Mesela buraya gelirken neler yaşadınız, başınıza neler geldi onları anlatmanı istiyorum.
Sen beni merak mı ettin kız?
Merak ettim.
Çipetle çipetle, ay ay ay, cibili cibili cibili. Hu hu.
Çipetpet ne?
Kuş.
E, onun adı güvercin.
Kuş.
Haluk'cum, yarın köylüler mücevherleri Ali'ye teslim edeceklermiş.
Ali mi alacak?
Anlaşmışlar bile hayatım.
Ya merak etme yavrum. Yeter ki sen iste. Senin istediğin her şeyi alırım ben. Senin ağzının içini yerim. O köylüler gelsin, paranın kokusunu alsın, bozulmayacak anlaşma yok.
Ay benim güçlü erkeğim.
Rahatsız ediyorum. Niyazi'yi gördünüz mü?
E, tabii gördüm.
Nerede?
E, bütün mal varlığıyla burada yatıyor.
Anlamadım.
E, biraz önce senin yanındaydı tatlım.
Ben gidip ona bir bakayım.
Çıkar bir yerden, merak etmeyin.
Demek öyle.
Ne demek öyle demek?
Anladım yani seni.
Ha. Sevdin mi peki?
Sevdim.
Keşke sen de çekirdek yemeyi sevseydin.
Ha? Woohoo! Biliyordum. Biliyordum dayı, o da beni seviyor. <laughs> Bağımlı mısın sen de?
Yok bağımlı değilim, çantamda unutmuşum. Vallahi
Sus. Tamam. Daha fazla konuşup beni üzme. Kör olasın Suzan Suzi, Suzan Suzi.
Veli.
Selamünaleyküm. Suzan Suzi. Çekirdek yaktı bizi.
Veli.
Ayrımı var abi. Sevmiyor, çekirdek sevmiyor. Sevmiyor mu? Anam gidiyor. Hadi selamünaleyküm. Ama zamanla seversin belki.
La aç şu kollarını, acık aç la. Selamun aleyküm.
Alo. Ne arıyorsun Ellem? Neredesiniz? Tamam kardeşim. Evet abi. Artık yollarımız burada ayrılıyor. Her şey için çok teşekkür ederim. Ben galiba çok iyi bir Çorumlu oldum artık.
Yok.
Ne yok?
Öğrenmen gereken bir şey daha kaldı elle.
Ne var ki?
Seni otele ben götüreceğim. Kendi arabamla.
Yok yok abi yok, gerek yok. Hiç zahmet etme, ben kendim giderim ya. Hiç gerek yok.
Zahmet olmaz. Anladın mı Gobel? Düş önüme. Kolları hafif aç. Çok değil, hafif. Eğil biraz. Kır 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 kır.
Halil'le Zeynep gelmedi.
Bırak onları şimdi, arkadan gelirler onlar, hadi.
Ne kadar zamandır Çorum'dasın?
İki yıl.
Oldu mu o kadar ya? Sen üniversite okudun mu?
Okudum.
Ne okudun?
Turizm. İşte rehber oldum. Biliyor musun neredeyse bütün Türkiye'yi dolaştım. İşte Antalya, Muğla, böyle il il. En sonunda buraya geldim.
Ne güzel ya, iyi yapmışsın. Niye ki buraya yerleştin?
Ya yine böyle ünlü iş adamlarının bir turu vardı. Ben de rehber olarak geldim. Ya baktım Çorum çok güzel bir yer, çok farklı. Yani burayı sevmek için aslında burada yaşamak lazım.
Güzel güzel, ben de sevdim. Tarihi eserler, leblebi filan.
Leblebi zaten olay.
Hop, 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 hop. Ya bu herif var ya kesin bir dolap çeviriyor ha. Manyak mıdır, ruh hastası mıdır? Ne oldu? <laughs> Neye gülüyorsun?
Ay sinirlerim
Ne yapacağız?
Yürüyeceğiz.
Otel uzak mı?
Yani.
İyi, sen de yürüdükten sonra.
Ne?
Yani rehber sensin.
Ha, evet.
Şahip. Efendim abi. Akıllı duruyor mu Gobel? Evet abi. Aferin. Dükkana geç. Tamam. Muhittin.
Buyur abi.
Aferin.
Sayende abi.
Aferin.
Şimdi bu tam olarak nedir abi?
Araba.
Biz bununla mı gideceğiz?
Evet.
Ya abi biz buna binmeyelim. Bu bize binsin. Bu bizi taşımaz ki. <laughs> Biz taşırız bunu. <laughs> Anlıyorum.
Bugün bitirelim artık şu işi. Tabii. Burada bekleyeceğim sizi. Gösterinin sonuna kadar buradayım. Tamam hadi akşama haberleşiriz.
Buraya geldiğinizi bilmiyorduk.
Ee, aklım burada kalmasın dedim.
Umarım kimse görmemiştir seni.
Ne? <laughs> Aşk olsun. <laughs> Bana sen mi öğretiyorsun gizlenmeyi? <laughs>
Ne zaman hatırladın beni?
Hiç unutmadım desem.
Nasıl unutmadın? on beş sene oldu.
Hayır. On sekiz.
Oo, oldu mu o kadar? Dile kolay. on beş sene.
Ali'cim, on sekiz sene.
He işte on sekiz sene yani.
Şaşkınlığın geçti mi?
Geçti geçti. Ben ne bileyim, ben hiç hatırlamıyorum ki ne zaman çocuk oldum, ne zaman büyüdüm.
Normal, sen hep çocuk kaldın.
Ne yiyorsun oğlum? Leblebi tozu yer misin? Yerim. Bunlara bir daha böyle bir şey yaparsanız karşınızda beni bulursunuz. Teşekkürler Ali. Siz bir daha korkmayın. Tamam. Kız bak seninki geliyor.
Vay be, her şeyi hatırlıyorsun.
Oo, daha neler var. Biliyor musun? Hayatımın en güzel yıllarıydı.
Yetiştirme yurdu.
Evet. Çünkü kendimi sizin yanınızda daha güvende hissediyordum.